Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Uveymir adlı sahabiye, "Ya Uveymir, izdet aklen tezdet min rabbike kurben." Ey Uveymir, aklı çoğalt ki Allah'a yakınlığın çoğalsın diye buyurunca, anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Aklın çoğalması nasıldır diye sormuş. Resulü Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem, İçtenib meharimallahi veddi feraidallahi tekun akilen. Sümme teneffel bi salihatil amali tezdet fid dünya aklen ve tezdet min rabbike kurben ve bihi izzen. Haramdan sakın. Allah'ın sana farz kıldığını sevgi, aşk ve şevkle öde. Hak ve batılı birbirinden ayırt edinceye kadar akıllı olursun. Sonra nafile olarak salih amel işle. Dimağındaki dünyevi aklı çoğaltırsın ve Rabbine de çok yakın olursun. Akıllanmakla çok aziz olursun buyurmuştur. Buna binaen her hayvan yemini bildiği gibi insanın ilk vazifesi ruhunun gıdası ilmi ve ameli tevhidi güzelce gerçekleştirmesi, Allah'ın yasak ettiği haramlardan sakınması, farz ve vacip kıldığı vazifeleri ödemesi, zikir gibi salih amelleri işlemesidir. Yumurtanın içinden çıkan tavuk yavrusu düşman çaylağı hissedip tanıdığı gibi, annesine sığındığı gibi, insanın da ikinci vazifesi şirk ve müşriki tanıması ve ondan kaçıp Rabbine sığınma yollarını bilmesidir. Bu hadis-i şeriften insanın üçüncü vazifesi olarak şunu anlıyoruz değerli kardeşlerim. Bütün kıvılcımlarıyla insan Rabbine yönelerek ona ibadet etmesi, yani ihlas, sıdk ve sadakat şartıyla namaz, oruç, zekat, hac ve cihat gibi İslami her türlü çalışmalarla Rabbine yönelip zilletini izhar etmesi ve güzel ahlakla bürünmesi, Rabbinin isimlerinden birini yahut birkaçını sürekli tekrar etmesidir. Bunsuz Rabbine tekarrub etmesi mümkün değildir.